Which of the following matches with the result of the survey above? Hangisi yukarıdaki sonuçlarla, araştırma sonuçlarıyla uyumludur diye soruluyor bize. Bakalım. Geçen hafta araştırma yapılmış gençlerin en çok sevdiği sporlarla ilgili, yani popüler web sitesi üzerinde e, diyor. Here are the results. İşte sonuçlar denilmiş. The rate of the teenagers. Gençlerin oranı. Preferring skydiving. Gökyüzü dalışını yapan gençlerin oranı. Isn't less than the rate of those choosing caving. Yani caving'ten, mağaracılıktan daha az değil demiş. Yani oranlar aynı demiş. O yüzden caving'in oranı skydiving yani mağaracılıkla gökyüzü dalışının oranları aynı. Eşit yani. Devam edelim. Gençler caving than water sports, mağaracılığı su sporlarından daha çok tercih ediyor. Mağaracılığı su sporlarından daha çok tercih ediyorlar. Water sports diyelim. Evet. Teenagers, gençler çoğunlukla ekstrem sporu, ekstrem sporu ordinary spora yani sıradan sporlara tercih ediyorlar. Less than half of the teenagers, gençlerin yarısından azı air sport yani yüzde ellisinden azı neyi tercih ediyormuş? Air sports, hava sporlarını. Son olarak da gençler en az en az neyi seviyor? Underwater, su altı sporlarını seviyormuş gençler. Şimdi buna uygun grafik isteniyor bizden. Bakalım. Şöyle eşit olan iki rakam var mı? Ona bakalım öncelikle. Evet, on dokuza on dokuz. Şöyle göstereyim. on dokuza on dokuz. Yani caving ve skydiving. Caving burada, skydiving de burada. Evet, on dokuza on dokuz olmuş. Dolayısıyla bu şık olabilir. Bakalım yirmiye yirmi de var. Bu da olabilir. yirmi bire yirmi bu da olabilir. A şıkkını eledim. Devam ediyorum. Mağaracılık su sporlarından daha popülermiş. Mağaracılık yüzde on dokuz. Su sporları nerede? Rafting, e, scuba diving'i almayalım. Çünkü underwater diyelim ona. Rafting yüzde on. Evet, burada mağaracılık daha popüler. Devam edelim. Burada öyle mi? Mağaracılık yüzde yirmi bir, su sporu rafting yüzde on. Bu da olabilir. Rafting yüzde yedi, mağaracılık evet bu da olabilir. Yani bu ikisini elemiş olduk. Devam edelim. Şöyle rengimizi değiştirelim.
Ekstrem sporlar ya da şuradan başlayayım. E, hava sporları yüzde elliden az. Hava sporları dediği hangisi bakalım hemen. Hava sporlarımız paragliding. Evet, sadece bu zaten. yüzde elliden az mı? yüzde elliden az. Şurası da var. Skydiving, gökyüzü dalışı. yüzde yirmi dokuz. yüzde elliden az mı? yüzde elliden az. Skydiving, paragliding. Skydiving yüzde yirmi, paragliding yüzde yirmi altı, yüzde kırk altı. Bu da yüzde elliden az. Bu da olabilir. Devam edelim. Skydiving yüzde yirmi bir, paragliding yüzde yirmi dokuz, yirmi, kırk, elli. Tam olarak elli. Ama yüzde elliden az olması gerekiyor. B şıkkını da elemiş oldum. Burası da gitti. En az su altı sporu yani scuba diving. yüzde sekiz ile buradan yüzde sekizden az olan bir şey var mı? Yok. Burada yüzde on bir demiş. yüzde on birden az olan var mı? Var. Rafting var. Ama ne demiş? En az su altı sporu olacak demiş. Scuba diving demiş. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olacak. Hangisi resimlerden biriyle eşleşir? Jeep Safari en sevdiğim aktivite çünkü vahşi hayvanları seviyorum aracı kullanırken demiş. Böyle bir görselimiz yok. Mağaracılığı diğer sporları tercih ederim çünkü daha ilginç ve gizemli. Bu şekilde bir spor da yok. En sevdiğim aktivite neyi içeriyor? Binadan ip ile ne yapmayı? Atlamayı içeriyor demiş. Burada hayır, bundan da bahsedilmiyor. I like this sport, bu sporu seviyorum çünkü e, havadan manzarayı izlemek harika demiş. Burada hangisinden bahsediliyor? Evet, e, hang gliding, delta kanatta uçma sporu, yani resimle eşleşiyor. Cevap Denizli.
Evet, üç ve dördüncü sorular metne göre cevaplandırılacak. Bakalım. Arnold paragliding, yamaç paraşütüne gittikten, yani hafta sonu yamaç paraşütüne gittikten sonra he's going to experience, deneyimleyecek. Bakalım. Arnold hafta sonu diyor, Saturday, cumartesiye bakıyorum. Paragliding'e buluyorum. Paragliding on altı sıfır beşte paragliding yani yamaç paraşütü. Bundan sonra diyor neyi deneyimleyecek? Saat on sekizde yani altıda climbing, tırmanış. O yüzden buradaki doğru cevabım Bolu olacak. Bakıyorum diğerlerine. Jumping var burada. Base jumping, scuba diving, skateboarding. Cevap Bolu. Evet, hangisi yanlıştır diyor yukarıdaki bilgilere göre sevgili dostlar. Bakalım. Arnold üç tane su sporu deneyecekmiş, deneyimleyecekmiş tatil boyunca. Bakalım. E, kayaking bir, rafting iki, rafting iki, Scuba da evet. üç tane yani kayaking, kayak sporu, rafting ve dalış Adana'da doğru. üç tane deneyecek. B şıkkında Arnold's going to try caving, mağaracılığı deneyecek. E, Cuma günkü su sporundan önce. Mağaracılık zaten Cuma günü. E, su sporu ne zaman? Yine Cuma günü ama on yedi kırk beşte. Mağaracılık dört buçukta. Yani evet, su sporundan yani kayaking'ten önce mağaracılığı deneyecek. Doğru. C şıkkında Arnold rafting ve dağ tırmanışı, daha doğrusu rafting ve tırmanışı aynı gün yapacak. Cumartesiye bakıyorum. Rafting var ilk spor. Tırmanış son sporumuz. Yani ikisi de aynı günde doğru. Ee, Denizli'ye bakıyorum. Arnold hava sporlarını sadece hafta sonu deneyimleyecekmiş. Bakalım Cuma gününe hava sporu var mı? Var. Paragliding saat on kırk beşte. O da bir hava sporu ve hafta içi. O yüzden D şıkkı cevabımız.
Bilgilere bakıp soruya cevap vereceğiz. Who prefers doing one of the extreme water sports? Kim ekstrem su sporlardan birini tercih ediyor diye sorulmuş. E, dalış, kano gibi aktiviteleri sevmiyorum. Hava dalışını seviyorum demiş. Dürüst olmak gerekirse sörfü absürt yani saçma buluyorum. Mağaracılığı tercih ediyorum çünkü daha ilginç diyor. E, ata binmeyi veya bisiklete e, binmeyi, bisiklet sürmeyi su kanosuna tercih etmiyorum. Bence su kanosu daha heyecan verici demiş. Yani Amanda e, tercih ediyor su sporunu burada. Bence paragliding yani yamaç paraşütü ve sıcak hava balonu heyecan verici değil ama kayak diyor e, heyecan verici ve eğlenceli. Burada su sporunu tercih eden Amanda, cevap C şıkkı.
Are you interested in doing sports, Jackson? Spora ilgili misin Jackson? Evet. Hangisini tercih edersin? Bungee jumping mi, basketbol mu? I prefer bungee jumping. Bungee jumping'i tercih ederim. Neden onu tercih edersin? Çünkü takım sporları çok gülünç, komik. Ee, hava sporlarını ilginç bulmuyorum. Güvenli sporlar daha heyecan verici. Ee, riskli sporları sevmiyorum. E, doğru cevap ne olacak? Takım sporlarını gülünç, saçma buluyorum olacak. E, çünkü basketbolu o yüzden tercih etmiyormuş. Cevap Adana. Stacy ve Roger yakın arkadaşlar. Farklı sporlar deneyecekler bu hafta sonu. Stacy bisiklete binmeyi ve raftingi deneyecek. Roger da e, dağ tırmanışını, tırmanmayı ve kaykayı deneyecek. E, bazı ekipmanlar alacaklar diyor alışverişte. Hangisi yani hem Stacy hem Roger'ın almak e, zorunda olduğu, alması gereken e, hangisidir diye soruluyor. Şimdi climbing yani tırmanış için icebreaker olabilir. Hani breaker kıracak bir şey, hammer tarzı bir şeye ihtiyaç var. Adana olabilir ama sadece Stacy için geçerli. Pardon, sadece Roger için geçerli bu. C şıkkına bakıyorum. Paddle. Rafting'i kim yapacaktı? Stacy. Bu Stacy için geçerli. Devam ediyorum. Burada rope var, ip var. Kimin için geçerli bu? Climbing yani Roger için geçerli. Ama B şıkkındaki kask her ikisi için de geçerli. Doğru cevap Bolu.
Hangisi doğrudur yukarıdaki bilgilere göre diye soruluyor. Susan kaymanın daha ucuz ve daha sıkıcı olduğunu düşünüyor. Susan, bakalım hemen. Kayma nerede? Şurada. Ee, pahalı mı? Pahalı. Yani daha ucuz olduğunu falan düşünmüyor. A şıkkı yanlış. Susan, mountain biking, mountain biking burada is harder than, daha zormuş skiing ve skydiving'ten. Bakalım risk seviyesi, kolaylığı dört yıldız. Yani daha zor değil, daha kolay. Caving yani e, mağaracılık, hemen rengimizi değiştirelim şöyle şurada. Is, is the most interesting and dangerous. Hem en ilginç hem en tehlikeli spormuş. En ilginç mi? dört yıldız. Daha yüksek yıldız alan yok. Tamam. En tehlikeli mi? En tehlikeli değil. dört yıldız alan var. Burada üç yıldız var. Yani C şıkkı da yanlış. D şıkkına bakalım hemen. Susan'a göre skydiving, skydiving şurada, is more expensive, daha pahalı ve daha zor mountain biking, dağ tırmanışından, pardon dağ bisikletinden, dağ bisikleti burada. İkisini kıyaslamış. Daha pahalı mı? Bakalım. üç tane, iki tane. Evet, daha pahalı. Daha zor mu? Riski dört yıldız almış. Riski bir yıldız almış. Evet, Denizli doğru cevap. Broşürde bilgi yoktur demiş. Ne ile ilgili bakalım. Transportation options, ulaşım seçenekleri var mı? E, tabii ki var. Ne diyor çünkü? By bus or by plane. Uçakla veya otobüsle gelebilirsiniz. Location of the event, konum var mı? Etkinliğin, evet, Kapadokya, Turkey demiş. Exact date of the sports camp, kampın tam tarihi var mı? Ee, onu da en sonlarda söylüyor. on dokuz yirmi iki Ağustos iki bin yirmi bir. Bunda cevabı var. Fakat place that people can stay. İnsanların e, etkinlik boyunca kalacakları yer. Yani aslında şunu soruyor. Accommodation. Bununla ilgili, konaklama ile ilgili bilgi var mı? Şurada kalabilirsiniz diye. Hayır. Doğru cevap Denizli. Which of the following questions does not have an answer? Broşürde hangisinin cevabı yoktur? A şıkkı, how long will the camp go on? Ne kadar sürecek bu kamp? on dokuz yirmi iki Ağustos arası, yani üç gün. Bunun cevabı var. Ee, on dokuz tabii dört gün oluyor. Ee, how much does it cost to attend this camp? Kampa katılım bedeli. En sonunda ne demiş? Sadece üç yüz elli dolar e, ulaşım ve yemek içinde demiş, ayrıca parantez içinde de bu da var. C şıkkında is the sports equipment, spor ekipmanları e, fiyata dahil mi? Bununla ilgili bilgi verilmemiş. Cevap Ceyhan. D şıkkında da ne tür sporlar insanlar burada deneyimleyebilir? Ne demiş? Would you like to see the wonderful scenery of the land? E, yerin yani kara parçasının e, aşağısının harika manzarasını görmek ister misiniz? Yani hot air balloon'dan bahsetmiş. Yamaç paraşütü demiş, paragliding, bunlardan bahsetmiş. Hangi sporlardan bahsettiğini söylemiş. Cevap Ceyhan.